Hepinize merhaba arkadaşlar. Galiba videoya girdik. Arkadaşlar bu benim ilk videom. YouTube'daki şöyle bakayım. Evet arkadaşlar, videoya şu an girmişiz. Arkadaşlar bugün sizinle beraber Solar Smash denilen, yani yok etme oyunu olarak adlandırılan, yani dünyayı. Solar güneş sistem demek. Solar Smash işte Solar, evet. Arkadaşlar buradan şuraya kamerayı şuraya alayım. Tam gözükmüyor arkadaşlar. Şurada arkadaşlar Planet Smash var. Planet Smash var. Arkadaşlar oraya gireceğiz. Yani planet gezegen demek. Bitki olarak da kullanılıyor. Arkadaşlar burada şöyle arkadaşlar kamerayı ayarlayayım. Şurada arkadaşlar böyle doğal olaylar var. Daha çok mesela ay, kar delikler, işte bu yıldırımlar falan. Bu yıldırım özellikle çok zarar veriyor. Daha sonra arkadaşlar burada böyle silahlar var. Gelişmiş silahlar. Lazerlerimiz var böyle. Burada arkadaşlar daha da gelişmiş böyle tam uzaylı silahları falan var. Burada bir gemi var arkadaşlar. Şurada arkadaşlar şey var. Arkadaşlar burada da uzaylılar var. Uzaylıların yani kendi güçleri var. Burada arkadaşlar baktığımız zaman arkadaşlar şimdi hepsinden mesela deneyelim. Mesela nereye? Şu Güney Amerika'ya mesela deneyelim şu en baştan. Mesela bir tane meteor gönderelim şu denizin üzerine. Ve etkisi çok büyük oluyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani Amerika'nın neredeyse Amerika'nın dışına göndermeme rağmen yarısı neredeyse gitti. Şu küçük göktaşlardan gönderelim arkadaşlar. Bunların onun kadar etkisi olmadı yani. Hepsinin toplamı onun kadar etkisi oldu. Arkadaşlar ayı gönderelim bir de. Ay gidiyor şu an. Arkadaşlar bu ay deliyor orayı. Ya da delmeden orada işte patlıyor falan. Deliyordu büyük ihtimalle ama. Delmiyor mu? Delmiyormuş arkadaşlar. Onun içinde direkt kalıyor kendisi. Şöyle arkadaşlar şu altta göreceksiniz dünyanın nüfusu sıfırlandı. Çünkü dünyanın çekirdeği falan şu an sona erdi. Dünyayı arkadaşlar şuradan baştan başlatalım. Arkadaşlar şuradan kar delikleri deneyelim yani şu denizin üzerine. Evet arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi şu denize olan etkisini görebiliyorsunuz. Bulutlara falan olan etkisini. 136 milyon insan öldü. Yani Türkiye'nin 1,5 katı falan kadar insan neredeyse öldü. Şöyle. Daha sonra arkadaşlar bir de şu yıldırımlara bakalım. Tam şu ortaya atalım.
Arkadaşlar şu an bayağı bir etki yarattı. Yani Çin'in nüfusunun yine bir 2-3 katı kadar insan öldü yani. 3 milyar 363 milyon kadar. Şu an arkadaşlar baştan başlatalım. Şimdi arkadaşlar burası bitti. Geçtim. Şimdi arkadaşlar burada yine silahlarımız var. Şu arkadaşlar şöyle küçük küçük füzeler. Ay, pardon arkadaşlar. Küçük füzeler var arkadaşlar burada. Evet, onların hiç neredeyse çok az etkisi oldu. Tabi kendi boyutundan büyük etkisi oldu. Arkadaşlar burada küçük bomba gibi şeylerimiz var. Evet. Böyle bir etkisi oluyor. Bu bombalar arkadaşlar üzerine bir şey atınca mesela patlıyor. Şu silah üzerine atınca arkadaşlar daha kuvvetli patlıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bayağı bir etkisi oldu. Ve evet. Dünya nüfusu bitti. Bitmedi. Tam yarı yaraladı arkadaşlar neredeyse. Şuraya arkadaşlar şey yapayım. Bu delip geçiyor arkadaşlar. Bunu geçelim. Şu cihazımız var arkadaşlar. Atıyoruz, bir etkisi bir oluyor. Daha sonra arkadaşlar şuradaki bomba işaretine basacağız arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar orayı bir kez daha patlatıyor. Şurada bir tane daha silahımız var. Bunu da arka tarafları deneyelim. Mesela şuraya patlatalım. Şu an dünya nüfusunun yani bayağı bir kısmı gitti. %80'e gitti. Burada 4 tane yere ateş ediyormuş arkadaşlar. Şu lazerleri deneyelim arkadaşlar. Mesela şöyle şuraya güler yüz çizdik. Şuraya. Şuraya mesela. Şöyle mesela arkadaşlar. <laughs> Gördünüz mü? İşte arkadaşlar bu işe yarıyor. Bu ateş. Bir de şu var. Bu da bu işe yarıyor. Arkadaşlar şu dünyayı bir daha baştan alalım. Size göstereceğim arkadaşlar, bunu deneyin bence. Diyelim arkadaşlar mesela şuraya arkadaşlar şu buzu arkadaşlar şey yapıyorsun. Şurada buz var arkadaşlar. Buradaki insanlar ölüyor ya arkadaşlar. Mesela buradaki insanların çoğu öldü. Burada tekrardan arkadaşlar bu ateşi alıp üzerine eğer arkadaşlar böyle yaparsak nüfus artıyor gördüğünüz gibi. Değişik bir etkisi oluyor yani. Bazı yerlere. Eğer fazla tutarsanız tabii nüfus tekrardan azalıyor ama böyle bir etkisi oluyor. Mesela şurası ateşle karıştı mesela taş taş orası mesela. Gördüğünüz gibi çok değişik bir görüntü aldı. Arkadaşlar şu an mesela nüfus iyice azalacak. Çünkü buz yok orada. Şu arkadaşlar delip geçiyor. Dur bir dakika. Şu arkadaşlar bu delip geçiyor. Bu bayağı bir etkili. Bunlar 2-3 tane sıktık o dünya nüfusu bitiyor. Şöyle. Şöyle.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi dünyanın hali bu. Tek yaşam olan yer neresi? Gece olduğu için yaşam olan yer de gözükmüyor. Şu an dünya nüfusu bitti. Baştan alalım. Arkadaşlar bu silahlarda arkadaşlar yine reklam girdi. Pardon, çok özür dilerim. Evet arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Reklam girmişti. <laughs> Özür dilerim. Şurada arkadaşlar bir silahımız daha var. Bu arkadaşlar geldiği yere yani böyle orta çaplı bir etki bırakıyor. Bunu geçtiğimiz arkadaşlar şurada biraz daha silahlar var. Şimdi arkadaşlar burada göstermek istediğim bir silah var. Galiba şu, tam emin değilim. Üzerine basıyorsunuz arkadaşlar. Mesela arkadaşlar oraya öyle geliyor. Umarım düşündüğüm silah budur. Bu olabilir yani. Evet arkadaşlar silah bu. Dünyayı çoğu yerine arkadaşlar böyle etkiliyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar en son dünya bu hale gelip patlıyor. Şu an mesela patlayacak. Gördüğünüz gibi bir yok oluşa tanık oluyorsunuz. Şunlar arkadaşlar gereksiz, şu seçtiklerim. Şu dünyayı arkadaşlar baştan başlatalım bir. Aa. Evet. Arkadaşlar şu an dünya tam bitmedi. O yüzden arkadaşlar şöyle. Şurada arkadaşlar başka silahlarımız da var arkadaşlar. İşte ne bileyim arkadaşlar böyle silahlarımız da var. Şöyle. Arkadaşlar burada başka yine dünyaya aldığımız arkadaşlar yenileniyor. Şunlar arkadaşlar denememize gerek yok. Onlar zaten çok etkisiz silahlar bazıları. Şurada arkadaşlar şeyler var. Canavarlar falan. Mesela şuraya soktuğumuzda böyle gidiyor, orayı deliyor. Filan arkadaşlar böyle deliyor. Bir dakika. Arkadaşlar işte böyle deliyor arkadaşlar. İşte arkadaşlar burada böyle devam ediyor arkadaşlar işte. Siz bunları denersiniz arkadaşlar yani. Video çok uzayacak çünkü. Yani onlar denememize gerek yok. Böyle arkadaşlar şu arkadaşlar şurada bir dünya yeri var. Oraya bastığımızda arkadaşlar şöyle basıyoruz. Şöyle arkadaşlar burada güneş sisteminde olan gezegenler var. Şunlar şey arkadaşlar bazıları uydu. Burada arkadaşlar başka bir sistem var. Burada değişik gezegenler. Burası daha başka bir gezegen. Daha başka bir sistem. Burası da galiba oyunun premium kısmı. Mesela şöyle bir şey gelmiş. Bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Değişik. Sıfır yazan. Deneyebilirsiniz arkadaşlar. Filan. Belki şunu yapınca arkadaşlar eriyebilir. Arkadaşlar yani şuna mesela basalım. Evet böyle. Neyse arkadaşlar. Evet, etkisi olmuyormuş arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.